Güneşli bir Almanya gününden selam dostlar. Bugün bir tane Türk marketine gideceğiz. Büyük bir market. Bayağı bir kalabalık oluyor. Oradaki fiyatları inceleyeceğim. Uzun zamandır da video gelmiyor. Biraz işler değişik bu aralar. Farklı işlere falan gittiğim için zaman bulamadım. Şimdi Türk marketine gidelim. Dostlar, şimdi buraya geldik. Paşa Market adında bir yer. Şöyle bakın işte. Ne olduğunu bilmiyorum. Yok, küçük patatesler falan var. 3,5 euro. Yani sarımsak 3 euro. 500 gram tabii, 1 kilosu değil. Soğan var 2 euro. Videoyu durdurup bakabilirsiniz fiyatlara. Ben içeri gideceğim, oraya merak ediyorum. Şu çaylar var 7,5 euro. 5 kilo pirinç 11 euro. Kocaman. Geçen bunlarda indirim vardı, 7,5 euroydu. Zeytin var 11 euro. Zira yanındaki 8 euro. 900 grammış. Bu marka. Bu bizim Almancıların beğendiği kaçak çaylar var. 1 kilosu 6,5. Ankara makarnası var. Bunlar Türkiye'den geliyor direkt. 1 euro. Çeşit çeşit bunlardan. Ayrıca piyale de var. Bu da 89'muş. Dolaba geldiğimizde döner, pizza falan var. Bunlar 4 euro, 5 euro. Ben şunlardan çok alıyorum. 36 tavuk burger. Bunun fiyatı da 8 euro. Bu güzel. Ya sosis de var da sosisin pişmesi zor oluyor. Bunlar güzel. Birazdan bundan alacağım. Zaten bunu almak için geldiydim. Onun dışında et var. Etleri de 12 euro. Bunlar 40 lira, 36 adet gene. Soslar, moslar çoğu zaten Türkiye'den geliyor. Tabi burada da olan satılan markalar var. Bakliyatlar var. Bunlara hiç girmeye gerek yok. Burada da Zira Alman markaları falan. Mesela Eticim var. 2,79'a. Cici Bebe. Küçükken çok yerdik. 2 euroymuş. Krax. Buraya onların hepsi zaten Türkiye'den gelme. Fiyatları bence biraz pahalı ama Almanya'da bu fiyatlara yani böyle bir şeyler yok genel olarak. Ya tatlı yiyeceksin ya da tuzlu bir şeyler yiyeceksin. Türkiye'deki atıştırmalıklar bence bin basar Almanya'dakileri. Şunlar var mesela 1.39'muş. Kekler kocaman. Bayağı büyük. Ülker var. Burada genellikle burada satılan, Almanya'da satılan markalar.
Patos mesela yok. Bu da güzel, alınabilir. Çaylara bir kez daha geldik. Çaylar güzel burada. Mesela Arap markası falan var. Kaçak çay herhalde. Çaylar lezzetli burada. Türkiye nazaran kaçak çaya daha kolay ulaşılabiliyor. Şunda kaçak çay geçiyor, poşetliler. Çaylar var, doğadan çay, poşet çay 2 euro. Mesela Almanya'da da var bunlar. Yani uygun fiyata kalitelilerini alabilirsiniz çünkü indirime geliyor. Ama şöyle küçük tekli şeyler yok mesela Almanya'da aradığımız kahvelerden böyle tek tek kahve, tek içimlik bunlar mesela yok. Genellikle büyük makine için ya da normal Jacobs'tan var. Onun da onun 15'li paket oluyor. Nescafe koymuşlar buraya da. Şurada da normal çaylardan var. Bu tenekeymiş. Bu da fiyatı 6,5 euro, 400 gram. Çaykur, tiryaki çay 4 euro fiyatı orada. Şunun 1 kiloluğunu ben hep Türkiye'ye getiriyorum. Annem gibi bunu beğeniyor. İki kez gittim, ikisini de götürdüm. Bu harbiden lezzetli yani Mevlana'sı çay. Tavsiye ederim. Şu altta da büyükleri var zaten, 13 euroymuş. Bu tarafa geçelim. Burada da Türkiye'den gelen yine helva, melva, reçel. Pek yemediğim şeyler ama şöyle basitçe fiyatlarını göstereyim size.
No, go ask.
Oğlum ne diyorsun anasını satayım. Bu da 3,5 euroymuş. Helva. Ama güzel duruyor ha. Bu yenir ya. Bu herhalde bundan alsam böyle yabancı arkadaşlarına ikram etsen severler. Çeşit çeşit 4 euro, 4,5 euro. Bol bol var. Yine zeytinler. Marmara Birlik zeytin 800 gram 9,80. Fiyatları öyle. Börek, baklava, mantı. Buranın mantısı güzel. 6 euroya. Güzel mantısı var. Dedim ki ben de şundan alacağım. Geri çıkacağım. Burası çok kalabalık cidden. Büyük bir yer. Şimdi marketten çıktık ama market çok dolu olduğu için düzgün çekim yapamadık. Zaten çalışanlar da bakıyordu. İçeri bayağı ana baba günüydü. Şimdi şöyle size bir aldıklarımı göstereyim. Dostlar şimdi marketten çıktık. 8 euro tuttuğu hamburger 36 tane. Yani zaten Burger King'de normal bir cheeseburger falan yesen onlar 2-3 euro. 36 tanesi 8 euro, gerçekten iyi. Tadı da güzel yani. Şimdi onun dışında öbür markette Bir şeyler aldım kardeşim için. Onları size göstereyim. Mesela şöyle bir set var. Yani bu kocaman bir set aldım. Bu 4 euroydu. 3.96 idi. 30 tane içinde kalem var. Neonu, bilmem nesi, metalik rengi vesaire. Bu aldım. 3.96 idi. Onun dışında şöyle bir pirit aldım. Bu pirit de üçlü. Bunun üçü 1 euro. Yani hatta 98 cent olması lazım. 98 centi. Bu da gerçekten uygun. Yani da Türkiye'de tanesi zaten 20-25 lira. Burada 3 tanesini 36 TL'ye aldık. 35 TL'ye aldık. Onun dışında şöyle 48'li kalem var. 48'li boya kalemi. Şurada yazıyor zaten 48 tane. Her renkten. Bu da Kaufland markası. Bu da 3.96. Bu da 3.96'ya aldık dediğim gibi. Yani bu da ucuz. Yani 150 140 TL falan yapıyor. Yani 150 TL diyelim. 48 tane kalem 150 tane. 150 TL gerçekten güzel. Son olarak da şöyle bir Faber-Castell boya aldım. Bunun fiyatı da dediğim gibi 4 euro olması lazım. Ama 4 euroluk fiyatı var bunun da. 3,5 da olabilir, 4 de olabilir. Fark etmez. Bu Türkiye'de de pahalı. Bunun zaten boya seti vardı 24'lüsü. O 4,5 euroydu. Onu vazgeçip dediğim gibi bu 48'li aldım. Bu daha mantıklı. Yani hamburgerimizi de aldık. Hem de Türkiye'ye gitmeden önce de kardeşime falan okul için hediyelerini aldım. Türkiye'de zira pahalı. Neyse, böyle bir video yapayım dedim. Siz de fiyatlar hakkında bilgi sahibi oldunuz Türk marketinde. Daha güzel bir Türk marketi var, biraz daha büyük. Orası daha sakin oluyor. Bir dahakine oraya gideceğim. Daha detaylı meyve sebzeleri de düzgünce çekeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalın.